Evet, selamun aleyküm arkadaşlar. Umarım herkes iyidir, biz de iyiyiz. Şanslı ve Fıstık büyüdüler. Güzel oldular. Kızlarım gel bakayım. Gelin bakayım, gel gel gel. Gel. Evet arkadaşlar. Her gün göstermiyorum çünkü büyümelerini daha iyi anlayın diye 4 günde bir, 5 günde bir geliyorum. Böyle çekiyorum. Çok güzel oldular. Sizin yorumlarınızı açığız. Ta ki izleyicilerimiz sadece Şanslı ve Fıstık'ı görmek istiyor ama bizim diğer köpeklerimiz de var. Boyka ve Sultan da var. Onlara da vakit ayırıyoruz. Ayrıyetten kuşlara da vakit ayırıyoruz. Bugünkü vaktimizi Şanslı ve Fıstık'a ayırdık. Şanslı çok güzel oldular. Fıstık gel yanıma gel. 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 Evet arkadaşlar, görüyorsunuz büyümüşler mi sizce? Yorumlarınızı bekliyorum. Büyüdüler, büyüdüler. Fıstıklarım büyüdüler. Büyüdüler. Nasıl Burak, görüntü kalitesi iyi mi oradan?
Kalite güzel.
Sıkıntı yok. İzleyicilerimiz yeter ki Şanslı ve Fıstık'ı görsünler. Oynasınlar. Boyka ve Sultan yavruları da Mayıs sonu gibi doğarlar. Öyle düşünüyorum. Sallamayı görüyorsun değil mi? Hadi kızım. Hadi kızım. Gel bak. Şu bakışa bak, şu bakışa bak, şu bakışa bak. Kızımdaki bakışa bak. Gel. Gel bana gel, gel. Gel bana gel, gel. Ne yapıyorsun bakayım? Hı? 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 Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bunları aldık getirdik, büyütüyoruz. Çok güzel oluyorlar. Şanslı ve Fıstık çok güzel ilerliyor büyümeleri. Şu anda güneşli havanın tadını çıkartıyorlar. Yaklaşık bir haftadır bir yağmur var. Gel. Gel. Bak bak bak. Şuna bak şuna. Fıstık, Şanslı. Kızım gel. Gel. Gel kaşıyım biraz gel.
Gel hadi oynayalım biraz, gel. Gel bakayım oynayalım biraz, gel. Gel bakayım biraz oynayalım. Göbüşler şiş. Hı? Ne diyorsun Burak, güzel olmuşlar mı? Nasıllar?
Ben anlamam <laughs> köpekten.
Kuyrukları bak ya, kuyrukları yeter, kuyrukları.
Kuyrukları ne kadar eder?
Kuyrukları 15.000 lira kardeşim. Sadece kuyruk konuşur burada. Kuyruk tutmayan köpeğin işi yok kapıda. Kuyrukları yeter. Gelin bak, gel. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. Gel bakayım. Gel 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 gel. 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 Gel bakayım. Gel. Gel. Boylu olacaklar, boylu. Çok güzel, boyları güzel olacak bunların. <coughs> Boyları güzel olacak. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim açta açıkta kimseyi bırakmasın. Depremzede kardeşlerimizin yardımcısı olsun. Sel felaketinden etkilenen bütün kardeşlerimizin Allah yardımcısı olsun. Rabbim bir daha aynı acıları yaşatmasın inşallah. Kuyruklara bak ya. Kuyruklarına dolandıklarım ya. Dolandıklarım, dolandıklarım. Gel, gel, al.
Bak. Heh. Bunların hepsini. Maşallah, maşallah, maşallah ya. Şu kuyrukların güzelliğine bak ya. Kızım gelin bakayım. Hadi gel. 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 Gelin bakayım, gelin bakayım. Gelin bakayım, gel. Gelin bakayım, gel. Burak çekiyorsun değil mi? Ya kuyruklarını çek. Şanslının kuyruğunu çek. O fıstığa bak, şanslıya bak. <coughs> Hey maşallah, hey maşallah. Gel. Hadi gelin. Gelin bakalım. Şöyle biraz oturalım, gelin. Hadi. Gel oynayalım bakalım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Heh. Heh. Acıktılar mı? Acıktınız mı siz bakayım? Ne yediler yemeğini? Bir şey yapayım ben, sen onları çek ya. Evet arkadaşlar, organik şanslı ve fıstığa verdiğimiz tavuğu çek bırak. Organik yumurta kırıyoruz onlara, organik. Gel. Gelin bakayım. Gel. Dur, dur.
Dur. Selamun aleyküm. Hı? Hicim, hicim, hicim. Hadi atla, atla. Hadi atla. Gel. Otur, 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 otur. Aferin. Şans, otur. Gel, şansı. Otur, gel, otur, otur. Aferin, aferin benim kızım, aferin. Gel, hadi. Hadi bakalım. Gel. Hadi size bir torpil yapalım. Gel, gel. Gel, gel. Gelin, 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 gel.
Kaç dakika oldu?
13.
Evet arkadaşlar, şanslı ve fıstığı gördünüz. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu izlemenizi ve abone olmanızı, beğenmeyi ve paylaşmanızı istiyorum sizden. Bize destek olursanız bunları daha iyi size gösterme fırsatım olur. Çünkü ben işte de çalıştığım için her gün gelemiyorum. Elimizden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.